Evet. Şöyle söyleyelim. Geliri giderini karşılamayan bir şirket mantığında bakıldığında da her defasında %50 zarar eden ve 15 yıllık süreçte de dediniz 7.3 milyar TL'lik bir zararın sürekli biriktiği bir şirketten bahsediyoruz. Hemen şu soruyu soralım. Bu şirketin finansal kriz yaşamasının nedeni ya da nedenleri nelerdir? Yani yapısal bir sorun mu var, yönetimsel sorun mu var ya da her ikisi mi? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Şimdi hem yapısal hem yönetim hataları var. Yani çok ciddi bir yapısal hatayla kuruldu. Şimdi bakın dört ana başlıkta toplayabiliriz yapısal hataları. Yani yapısaldan kastım düzeltilemeyecek, başlangıçta kurgu yapılırken yapılan hatalardan bahsediyorum. Şimdi bir kere banliyö sistemi ile metro sistemi birbirinden farklı iki sistemdir. Şimdi bu sistem bir metro ve banliyö karışımı bir sistem. Yani ne demek istiyorum? Şöyle düşünün, bir metro istasyonunun durak aralıkları 1 ile 2 kilometre arasındadır mesafesi. Bir banliyö hattının mesafesi, yani iki durağının istasyonun arasındaki mesafesi 5 kilometre civarındadır. Şimdi ne yaparsınız? Metro istasyonlarında sefer sayıları, yani sefer sıklıkları görmüşsünüzdür İzmir metroda 3 dakikada bir, 4 dakikada bir yoğun saatlerde hatlarda sefer yapılır.
Evet.
Ama banliyölarda bu 13 ile 20 dakika arasındadır. Mesela Ankara'da 20 dakika civarında. Şimdi bizim İzban'da yoğun saatlerde 6 dakikada bir sefer görüyorsunuz. Tren geçiyor 6 dakikada bir. Yani siz hibrit bir sistem kurmuşsunuz. Metro hattı 20 kilometre ile 50 kilometre arasında olur. Yani en büyük metro hattı 50 kilometredir. En büyük banliyö hattının uzunluğu da yani 50 kilometre ile de 100 kilometre, 110 kilometre arasında banliyö hatları olur. Ama İzban 136 kilometre ile ne banliyö hattına uyuyor ne metroya uyuyor. Şimdi dikkat etmişsinizdir.
Peki günlük sefer sayıları nasıl?
Şimdi İzban'da günlük 240 sefer yapılıyor. Normalde metrolar 200 civarında sefer yapar. Banliyö sistemleri 100-150 civarındadır. Yani dünyadaki en yoğun banliyö sistemi günde 200 seferi asla geçmez. Hem sefer, bakın 136 kilometrelik devasa bir hat. Bu hat üzerinde 240 sefer.
Ve duraklarınız ne metro durağına benziyor? İşte bakın Bostanlı Nergiz metrosu, Şemikler, yani Nergiz Şemikler arasına bakın. Karşıyaka'da yer altına indiği bölüm. Buca'da yer altına indiğine bakın. İstasyon araları çok kısadır. Şimdi bunlar uygun değil. Neden? Siz banliyö treniyle metro hizmeti vermeye çalışıyorsunuz.
Ne zararı var?
Bunun hem trenlere zararı var, hem enerji sarfiyatında, hem işletme maliyetlerini arttırıyor, arızaları çoğaltıyor, hem de yani trenlerin yıpranma oranını arttırıyor. Çünkü düşünün, her tren durdukça, frene bastıkça, kalkıp hızlanıp frene bastıkça sürekli aşınma meydana geliyor. Bunların hepsinin bakımı, onarımı var. Bir ikincisi enerji maliyetleri artıyor. Şimdi siz sürekli dur kalk dur kalk. Şimdi buna uygun bir işletme, yani vagonunuz buna uygun olmalı, treniniz buna uygun olmalı. Şimdi birincisi böyle bir hibrit sisteme sahip. Yapısal bozukluklardan bir tanesi bu. İkincisi Devlet Demiryolları burada aynı zamanda hem yolcu treni çalıştırıyor, hem yani bölgesel trenler gidip geliyor, hem yük trenleri çalışıyor. Bu neyi getiriyor? İki farklı sinyalizasyon sistemini getiriyor. Şimdi burada iki farklı sinyalizasyon sistemi çalışıyor. Bunlar birbirine entegre sistemler değil. Ve Aliağa, düzeltiyorum, Tepeköy Selçuk bölümünde de sinyalizasyon yok. Hep düşünmüştüm ya niye iniyoruz? Buradan biniyorsunuz İzban'a, Tepeköy'e gidiyorsunuz, iniyorsunuz, ayrı bir trene biniyorsunuz. Ya niye bu Selçuk'a kadar gitmiyor diyordum. Çünkü Tepeköy ile Selçuk arasında sinyalizasyon yok. Tek bir tren ikisinin arasında gidip geliyor. Şimdi bu neyi getiriyor? 80 civarında sinyalizasyon var. Yani bu sizin banliyönüzün her sinyali gördüğünde yavaşlamasını sağlıyor. Trenlerle kesiştiriyor sizi. Yük treniyle kesiştiriyor, yolcu treniyle kesiştiriyor. Bunların hepsi işletim hızını düşürüyor. Bu ne demek oluyor? Diyelim ki 70 tren lazımsa 70 tren yetmiyor. Çünkü hızlı gidip günde 240 seferi 100 trenle yapabilecekseniz 120 tren gerekiyor. Çünkü yavaş gidiyor. Şimdi hem bu işletme maliyetlerini de arttıran bir sistem problemi var aynı zamanda. Bu da risk yaratan bir durum. Yani sinyalizasyonun yarattığı bir risk var. Bu kaza riskini getiren bir problem.
Evet.
Şimdi bunların dışında üçüncüsü Devlet Demiryolları'nın bir pozisyonu gereği Devlet Demiryolları rayların sahibi. Kendi ortağı olduğu İZBAN Anonim Şirketi'ne burayı kiraya veriyor. Hat parası alıyor, yani hat kirası alıyor. Aldığı, bakın, hem ev sahibi, hem işletmecinin yarı ortağı, hem ana tedarikçi. Şimdi burada bir çıkar çatışması var. Devlet Demiryolları gelir elde etmek için 8 senede 2017'den 2025'e kadar hat kirasını %1500 arttırmış. Ya tek taraflı kira arttırılabilir mi? %1500. Ya bu bir özel, yani şimdi düşünün, ev kiralıyorsunuz, dükkan kiralıyorsunuz. Her sene sizin dükkan kiranızı istediği gibi arttırabiliyor mu?
Hayır.
Bakın, baktığınız zaman bazı seneler %240, %60, %80'ler. Neye göre arttırdın? Türkiye'de enflasyon %240 mı oldu da hat kirasını bir sene yüzde arttırdın? Yani %240 arttırdın. 8 senede %1500 enflasyon mu var da Devlet Demiryolları İZBAN Anonim Şirketi'ne hat kirasını %1500 arttırdı? Tek taraflı. Yani sonuçta pozisyon gereği, üçlü bir rol gereği burada çıkar çatışması var. Böyle bir yapısal bozukluk sürdürülemez. Ve en önemlisi, dördüncü yapısal bozukluk, burada bir şirket mantığı var. Şimdi bakın, Marmaray'da, Ankara'da, Türkiye'nin neresinde olursa olsun banliyö sisteminde her banliyö sistemi yaklaşık %50 gelir, %50'si zarardır. Bunu devlet merkezi hükümetin bütçesinden finanse eder, sübvanse eder. Ama burada devlet ne yapıyor? Ben diyor ettiğin zararın yarısını karşılarım diyor. Belediye de diyor ki ben de yarısını karşılayacağım diyor. Ne olacak bu kar edip kendisini mi çalıştıracak? Kar zarar mantığıyla çalışacak bir sistem olamaz. Burası bir şirket gibi yönetilemez. Bu kamu bakış açısıyla, hani sizin de söylediğiniz halkçı belediyecilik, kamu eliyle yürütülmesi gereken bu hizmet belediyenin aslında ana görev unsurlarından biri değil banliyö işletmek.